Sevgili dostlarım, özellikle şu konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Shiba çok fazla gündeme gelerek, çok fazla yeni güncellemeler yaparak, yine aynı şekilde çok fazla ortaklıklar kurarak Shiba'nın fiyatının devasa boyutlara ulaşacağıyla ilgili hem videolar var hem söylentiler var. Her şeyden önce bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere şu anda bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta dört sıfır on bir sent bölgesinde işlem görüyor. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman bir Ekim iki bin yirmi iki günlerden cumartesi, saatlerimiz yirmi bir sıfır iki. Sevgili dostlarım, şimdi şunu bir önce, daha doğrusu şu konuya bir açıklık getirelim. Shiba üç sıfır atacak veya sıfır nokta sıfır bir sent olacak ya da sıfır nokta bir sent ya da bir dolar mı geliyor gibi çok fazla videolar yapılıyor ve bu videoların yorumlar kısmında herkes kendini Shiba'ya bir sent ya da bir dolara odaklanmış durumda. Hayır, bakın bu çok yanlış bir durum. Neden çok yanlış bir durum? Tamam, bu piyasa bizlere her şeyi her an verebilir ama beş yüz seksen dokuz trilyonluk bir arza sahip olan kripto para biriminden kalkıp iki gün içinde, üç gün içinde sıfır nokta dört sıfır on bir sentten bir sente ya da bir dolara çıkmasını beklemeyin. Bu kesinlikle olmaz değil. Ne dedik videonun başında? Bu piyasa her şeyi her an yapabilecek bir kapasiteye sahip. Ama ne dedik? Shiba'nın arzı beş yüz seksen dokuz trilyondayken bu iş olmaz. Bırakın bir doları, bırakın bir senti, üç sıfır atması bile çok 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 müthiş derecede zor bir durum. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra Shiba üç sıfır atıyor mu? <laughs> Yani gülerim kendime ama tabii ki de şöyle bir şey var. Bakın, bu arzla üç sıfır atması mümkün değil. Yani kendinizi bu denli yükseltmeyin. Bu kadar kendinizi bir sente veya bir dolara veya bir T L'ye odaklamayın sevgili dostlarım. Bunlar tamamen manipülasyon haberler, yani tamamen izlenme kasmak için yapılan haberler ve bazı insanlar ne yazık ki bilinçsizce yorum yapıyor. Yani bilinçsizce konuşuyor. Shiba bir dolar olacak. İşte o kadar güncellemeler yapıyor. Bu güncellemelerden sonra bir sent olacak. Bırakın bir sent olmasını, bir T L bile hani olacak. Biz zengin olacağız gibi saçma sapan, aslında saçma demek istemiyorum. Tabii ki de sonuçta bir hayal bu. Ama bu arzdayken olmaz. Shiba şu anda bak her gün şu an beş yüz seksen dokuz trilyon arz var ya, her gün bir trilyon yaksa beş yüz seksen dokuz gün demek. Bak her gün bir trilyon yaksa beş yüz seksen dokuz gün demek. Yani bu da sana bir buçuk yıl gibi bir süre demek. Ha, her gün bir trilyon yaksa bile bu bir buçuk sene sonra Shiba üç sıfır atacak veya bir dolar olacak anlamına gelmiyor. Sadece arz azaltmakla olmuyor sevgili dostlarım. beş yüz seksen dokuz trilyonluk arzını diyelim bir trilyon indirdi veya diyelim yüz milyara indirdi. Tamam, bu hemen Shiba bir dolar olacak anlamına gelmiyor. O yüz milyara bir talep görmesi lazım. Talep gelmeden fiyat yükselmez. Sadece coin yakarak fiyat yükselmiyor sevgili dostlarım. Talep görmesi lazım. Yani buradaki arzın ölü cüzdana yakılarak göndermesi değil, Para karşılığı satın alınması lazım şu arzın. Tabi beş yüz seksen dokuz trilyonda bu iş olmaz. Yani demek istediğim konu Shiba'nın bir, bırakın bir doları bir T L olması bile çok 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 uzun yılları alabilir. Ama bakın, büyük konuşmamak adına bu piyasa her şeyi getirebilecek kapasitede olduğunu söylüyorum. Bunu da söylemem lazım çünkü ters köşe yapabilir. Ha, ters köşe yapabilir derken bu hemen öyle iki günde üç günde olacak bir şey değil. Belki iki sene sonra, belki üç sene sonra, belki bir yıl sonra. Eğer arzını azaltıp yoğun bir talep görürse neden olmasın? Ama şu sıralar çok zor. Sizlere de bu videoda bunları söylemek istedim. Yani bu tarz yalanla olan haberlere inanıp kendinizi yükseltmeyin. Sonra hüsrana uğruyorsunuz, üzülüyorsunuz. Ben burada siz üzülmeyin diye söylüyorum sevgili dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.